Tekrar ediyorum. Burayı tekrar ediyorum. Örnek, K D V mükellefiyeti bulunmayan Bay A, müteahhit B anonim şirketi ile yirmi Mayıs iki bin yirmi tarihinde Kastamonu'daki arsası için e, arsa payı kat karşılığı inşaat sözleşmesi imzalamış ve bu sözleşmeye ilişkin yapı ruhsatı yirmi yedi Mayıs iki bin yirmi tarihinde alınmış. Söz konusu sözleşmeye göre arsa sahibi Bay A inşa edilen yirmi konuttan sekizini ve beş iş yerinin ikisini yirmi Mayıs iki bin yirmi iki tarihinde teslim almıştır. Buna göre B Anonim Şirketi iki yüz on üç sayılı kanunun iki yüz altmış yedinci maddesinin ikinci fıkrasında yer alan ikinci sıradaki maliyet bedeli esasına göre arsa sahibine vereceği sekiz konut ve iki iş yeri için perakende satış olması nedeniyle maliyet bedeline yüzde on ilave etmek suretiyle sırasıyla dört milyon dört yüz bin ve bir milyon altı yüz elli bin olmak üzere toplam altı bin elli T L bedel hesaplamıştır. İnşa edilen konutların yüz elli metrekarenin altında olduğu varsayımıyla B Anonim Şirketi tarafından arsa sahibine teslim edilen konutlara ilişkin K D V yüzde bir olarak hesaplanacak. Yani kırk dört bin ediyor. Diğer iş yerlerine olan K D V'de ilgili yılda yüzde on sekiz olduğu için e, tam yani K D V ödüyorsun, çarpıyorsun K D V ile bin altı yüz elli bin, iki yüz doksan yedi bin T L K D V hesaplanıyor. Bu ikisinin toplamında üç yüz kırk bin T L oluyor. Bay A'nın müteahhit B'ye arsa tesliminde ise K D V hesaplanmayacaktır. Müteahhit B'ye arsa tesliminde. Söz konusu arsanın K D V mükellefiyeti bulunmayan Bay A yerine C Limited şirketine ait olması halinde hmm, yani ilk e, sözleşmede Bay A diyor ki benim arsamı diyor kat karşılığı yirmi daire yapıyorsun. Şu kadar sekiz iş yeri yapıyorsun. yirmi dairenin e, sekizini bana vereceksin. beşini beş iş yerinden ikisini bana vereceksin diye anlaşıyor. Burada bu arsayı müteahhite teslim etmesi de K D V hesaplanmayacak.
Ama bu e, Bay A C Limited şirketine devretmiş olsaydı, şey pardon, bu Bay A değil de C Limited şirketine ait bir arsa olsaydı, bunların e, arsa sahibine teslim, yani yeni müteahhite e, işte tesliminde e, arsa payı sahibine tekrar hani konutlar, iş yerleri yapıldıktan sonra bu şirkete tesliminde mesela yirmi Mayıs iki bin yirmi iki tarihinde B anonim şirketin bağımsız bölümler için iki yüz on üç sayılı kanunun iki yüz altmış yedinci maddesinin ikinci fıkrasının ikinci sırasındaki maliyet bedeline yüzde beş ilave etmek suretiyle bulacağı bedel dört milyon iki yüz bin artı bir milyon beş yüz yetmiş beş bin toplam beş milyon yedi yüz yetmiş beş bin T L üzerinden e, bunda yüzde beş hesaplıyoruz. Yani bu toptan olduğu, toptan diye düşünüyoruz. Çünkü C şirketi bir alım satım yapan bir şirket, yani gayrimenkul. Onun için toptan olduğu için ona yüzde beş, teminkinde yüzde ondu. yüzde beş olarak hesaplıyoruz. Ee, ve yani burada aslında toptan alındığında daha düşük bir fiyat oluyor. C Limited şirketi tarafından arsa payı için bu defa hesaplama yapılacak. yüzde sekiz oranında. iki bin yirmi beşte bu yüzde on oranında K D V hesaplanacak. Anlaştık mı? Yani eğer arsayı normal bir kişi müteahhite verirse, e, yaptırdığı konutları geri aldığında arsa payıyla ilgili bir K D V vergisi hesaplamıyor. Ve e, perakende aldığı için yüzde on, yani emsal bedeline yüzde on ilave ediliyor. Ondan sonra yüz elli metrekarenin altındaysa yüzde bir vergi, üstünde ise yüzde yirmi vergi katıyor. Eğer bu e, arsayı bir şirket bir müteahhite veriyorsa, bu işleri yapan ya da yapmayan her neyse bir şirket veriyorsa, müteahhit e, işleri bitirdiğinde hem arsa payının vergisi hesaplanacak hem de aldığı e, konut ve iş yerlerine yüzde beş emsal bedeli uygulayacak. Bir de onun üstünden de e, yüzde on vergi ödeyecek diyor. Burayı netleştirelim. Arsanın K D V mükemmelliyeti bağımsız, bağımsız bölümlerde emsal bedeline, şey maliyet bedeline yüzde beş ilave ediliyor. Arsa payı için yüzde sekiz oranında da K D V hesaplanılıyor. Evet, burada tam böyle açıklamamış ama bu anlama geliyor demektir. Yani yukarıda emsal bedeliydi, burada maliyet bedeli diyor. Ben maliyet bedeli olarak.